Babanın gibi işte. İki tane sarı kafa. Benim küçüklüğüm. Sonra beyaz da olabilir bunlar, söyleyeyim bak. Küçükken şirinler, büyüyünce neyse. Ne o öyle? Edalı dinlemeler falan. Anlat anlat gibisinden bir nefes aldı da. Evet, iyi misiniz? Kaldır ellerini. Birbirinize vuracaksınız, tamam mı? Selam falan yok, kaldır. Başla, boks. Doruk surata vuracaksın. Alparslan suratına vur. Evet doğru. Alparslan doğru, devam et. Daha çok Alparslan. Aferin doğru. Doğru. Aferin Alparslan. İttir onu. İttir onu Alparslan. beş, dört, üç, iki, bir. Ayrıl. İçinden geçenleri tahmin bile edemezsiniz. Süper maçtı, süper başlangıçtı. Gelecekte nereye varırız bilmiyorum. Beraber. Güzel. Aga teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sarıl.